Öf, telefonum çok çabuk ısınıyor ya. Bugüne kadar çoğumuz bir kere de olsa mobil oyun oynamıştır ya da elbet oynayacaktır. Mobil oyun keyiflidir ama iyi bir telefonunuz yoksa bu çileye dönüşüyor. Bir de telefonun ısınma problemi de var tabi. Elini yakan sıcaklık ve su gibi biten şarjla birlikte oyuna devam etmeye çalışırsın ama nafile. Ben mobil oyunlarla ortaokulda tanıştım. Hatta mobil oyun sayesinde lisenin ilk günü arkadaş edindim. Yani mobil oyunlarla güzel bir mazim vardır. Daha doğrusu vardı. Artık yok. Neden? Çünkü sınıfın ortasında telefonum patladı. Nasıl mı? Gelin anlatayım. Şimdi o zamanlar ben liseye giderken telefon serbestti. O yüzden rahattık. Teneffüslerde rahat rahat telefonla vakit geçirebiliyorduk. Hele ki benim gibi sosyallik yerine yalnızlığı tercih ediyorsanız en yakın arkadaşınız telefonunuzdur. Ben de internet paketim el verdiği sürece teneffüslerde sosyal medyada dolaşıyordum ama bunun yanında vaktimin çoğunu o dönemin popüler oyununu oynayarak geçiriyordum. O oyun ilk çıktığı an oynamaya başlamıştım ama o dönemki telefonum ara ara donuyordu. Üstüne şarjı su gibi gidiyordu. Donmalar çok kısa sürdüğü için pek umursamıyordum ama bu şarj olayı benim çok canımı sıkıyordu. Evden şarj aletimi getirsem bile oturduğum sıraya yakın priz yok. Takamazdım o yüzden. Akıllı tahtanın prizine taksam nöbetçi öğretmen kızıyor. Lan ne yapsam ne yapsam derken aklıma bir fikir geldi. O dönem kullandığım telefonun pili çıkabiliyordu. Dedim gideyim telefoncuya bir pil daha alayım. Okula gitmeden önce de ikisini şarj ederim, öyle okula giderim. Bu fikri benim kafama yattı. Okul çıkışı hemen bizim semtteki telefoncuya gittim. Dedim abi şu telefonun pili elinde var mı? Olmaz mı ya diyerek büyük bir neşeyle bana paket uzatıp yirmi lira dedi. Ulan yirmi liraya pil mi olur? Akıl var, mantık var. Abi bu patlamasın elimde diye korkarak söylendim. Kardeşim bu pil patlasın ben dükkanı kapatır giderim dedi. Güvenemedim ama güvenmiş gibi yaparak parayı ödedim, çıktım gittim. Eve vardım, iki pili de şarj edip işlemimi tamamlayacaktım. Taktım şarja, bilgisayara oturdum, oyun oynamaya başladım. Aradan iki saat geçti, çıkardım, diğerini taktım, onu da şarj ettim derken yattım uyudum. Sabah kalktım dedim oh iki tane pilim var, bugün deli gibi film izler, üstüne oyunumu oynar, günümü geçiririm. Artık şarj derdim yok diye sevindim. Okula gittim, ders başladı. Ben de arka sırada gizlice kulaklığı takıp uyuma numarasıyla film izledim. Sonra teneffüs zili çaldı. Dedim bir oyuna gireyim. Girdim, tüm teneffüs boyunca da oyun oynadım. Tam zil çaldı. Benim telefonun arkası gereğinden fazla ısınmıştı. Telefonun arkasını çevirip bakmamla telefonu fırlatmam bir oldu. Pil balon gibi şişmiş, telefonun arka kapağını kaldırmıştı. Ben yere atınca da telefon düştüğü gibi patladı. Refleksle fırlattım ama Allah'tan yan sıramdaki çocuklar dışarıdaydı. Teşekkürler telefoncu abi.